Gecenin içinde bir kadın sessizce yürüyordu. Ayaklarının altında ezilen taşlar bile onun kadar yorgun değildi. Her adımı geçmişin ağır izlerini taşırken, gözlerinde bastırılmış bir yangının kıvılcımları vardı. Kalbi sessizdi ama haykırıyordu. Hiçbir kelime, içindeki fırtınayı anlatamazdı. Ne yaşadığını bilen yoktu, çünkü o sustuğunda dünya susuyordu. Ev diye bildiği o dört duvar artık bir zindan gibiydi. Nefes almak bile bir mücadeleye dönüşmüştü. Her sabah uyanmak, yeniden yaralanmak demekti. Ama pes etmiyordu. İçinde bir yerlerde, küçücük de olsa bir umut taşıyordu. O umudu kimse göremese de, o inatla büyütüyordu. Zamanla gözlerindeki ışıltı sönmeye başladı. Ama o karanlıkta bile yolunu bulmayı öğrenmişti. Her düşüşten sonra yeniden kalkmayı bildi. Ellerinde çizgiler değil, savaş izleri vardı. Yüzündeki her çizgi, bir ihaneti, bir hayal kırıklığını, bir mücadeleyi anlatıyordu. Ama o hala dimdikti. Sevdiği insanlar tarafından kırılmıştı. Güvendiği omuzlar, onun yükünü taşımamıştı. Herkes bir adım geriye çekildiğinde, o kendi gölgesinden güç almıştı. Yalnızlık artık korkutucu değildi. Çünkü en büyük güveni yine kendinde bulmuştu. İçinde taşıdığı acılar, ona yön göstermişti. Hayatın tokatlarını sessizce yemişti. Ama o tokatlar, yüzünü değil, ruhunu değiştirmişti. Artık ağlamıyordu. Gözyaşları ona zaman kaybı gibi geliyordu. Çünkü ağlamak zayıflıktı. O ise güçlü kalmaya mecburdu. Her sustuğunda içinden bir yıldız daha düşüyordu ama o karanlıkta bile parlamaya devam ediyordu. Zihninde yankılanan sözler vardı. Küçük düşürücü, değersizleştirici cümleler, ama artık o kelimeler ona zarar veremiyordu. Çünkü kendini bulmuştu. Kalbindeki ses, dış dünyanın çığlıklarından daha gür çıkıyordu. O ses ona, devam et, diyordu. Durma, vazgeçme. Geceleri uykusuz geçti. Düşünceler zihnini kemirirken, o yatakta değil, umutlarında kıvrılıyordu. Sabah olduğunda herkes uyandığını sandı ama o zaten hiç uyumamıştı. Hayatla savaşırken, en büyük rakibi yine kendisiydi. Ama bu savaştan galip çıkmak için kalbini zırh gibi kullanmıştı. Bazen bir pencereye bakıp saatlerce düşündü. Ne düşündüğünü bilmeden, sadece düşündü. Belki geçmişi, belki geleceği, belki sadece nefes almayı, ama her seferinde sonunda ayağa kalktı.
Çünkü ayakta kalmak, onun en büyük cevabıydı. Zamanla kalbinde bir soğukluk oluştu. Sevmekten korkar olmuştu. Çünkü her sevgi, bir kırıklıkla son bulmuştu. Ama bu korkuya rağmen içindeki insanlığı kaybetmedi. Sertleşti ama kötüleşmedi. Güçlendi ama merhametini yitirmedi. En büyük başarı da buydu. Yıllar içinde kendi içini o kadar derin kazmıştı ki, artık kendini baştan inşa etmişti. Ne kadar kırılmışsa, o kadar sağlam olmuştu. Her yara, ona yeni bir yön çizmişti. Artık kaderine razı değil, kaderini yazan bir kadındı. Hayatını eline almak için kimseden izin almaya ihtiyacı yoktu. Yürüdüğü yolda onu engellemek isteyen çok oldu. Ama o engellerin üzerinden değil, içinden geçti. Çünkü o yol, onun kaderiydi. Korkusuzca adım attı, tereddütsüz devam etti. Her duruşunda bir meydan okuma vardı. Her bakışında bir isyan saklıydı. Artık onun için mutluluk, gülmek değil huzurdu. Kendine ait bir sessizlik, başını koyacak güvenli bir köşe, dürüst bir bakış, hayattan beklediği şeyler azalmıştı ama kıymet verdikleri büyümüştü. O küçük şeyler, ona dağlar kadar güç veriyordu. İçinde büyüttüğü kız çocuğu artık ağlamıyordu. Gözyaşları kurumuş, yerini gurura bırakmıştı. O küçük kız büyümüş, savaşçı bir kadına dönüşmüştü. Artık korkmuyordu. Çünkü neyin içinde yürüdüğünü biliyordu. Ve en önemlisi, kendine inanıyordu. O gün geldiğinde, geriye dönüp baktığında hiçbir pişmanlık taşımıyordu. Çünkü her yara, onu bugüne taşımıştı. Her kayıp, ona kazanç olmuştu. Ve şimdi, artık kendi hayatının yazarıydı. Kalem onun elindeydi. Ve o hikaye, son sayfasına kadar dimdik yazılacaktı.